Netflix'te yakın zamanda yayınlanan Tinder Avcısı ortalığı kasıp kavuruyor. Netflix Top on listesinde iki numarada. Ekşi Sözlük'te son bir haftadır iki kere debeye dünün en beğenilen entry'lerine girdi. Ee, hepimizin aslında gene merak ettiği bir mesele Tinder Avcısı. Biraz bu Tinder Avcısı neymiş bir inceleyelim diye, analiz edelim diye düşündüm. Seyretmeyenler için tabii spoiler var vereceğiz ama özü şu. Zengin bir adamın, çok zengin bir pırlanta, büyük bir pırlanta holdinginin oğlu bir adamın kadınlarla Tinder'dan aşk yaşaması ve aslında bu İsrailli Simon arkadaşımızın hiç kimsenin zengin bilmem nesi olmadığı, başta parayı kadınlara yedirip sonra kadınlardan para çarpmasıyla ilgili bir hikayenin belgeselleştirilmiş hali. Şimdi şöyle diyeyim. Siz mesela hiç ata bindiniz mi? Hiç helikoptere bindiniz mi? Ya da bir yatın üstünde üstsüz güneşlendiniz mi? Yatta sadece siz yata bindiniz mi bir soru, bir tekneye bindiniz mi bir soru, tekne sadece size ait oldu mu bir soru. Bunlar güzel şeyler. Çünkü bunlar herkesin ilgisini çeken şeyler. Yani böyle şeyler var. Bir teknede olmak, zenginlik ya da bir keyif yani. O bakıyorsun işte yaz geldiğinde magazin programlarında Ata Demirer'inden bilmem kimine hepsi bir tekneleri var falan. Fethiye, Göcek falan koy koy geziyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Mustafa Koç'undan bilmem kimine. Bu yatı ve teknesi olmak ayrı bir dünya. Bu hepimizin zenginliğin ve çekiciliğin bir simgesi zaten. Bunda bir merak duygumuz var. Şimdi hani parası var herifin, parayla kadınları tavlıyor gibi bir mesele oluyor ama aslında kadın parayla tavlamıyor. Yani oradaki mesele o değil. Paranın güzel bir şekilde kullanılışı. Ama şu da var. Kadınlar, buradaki kadınlar şey diyorlar. Yani ben aşkı arıyordum, bilmem ne yapıyordum diyorlar ama hep şey var yani ben bunu Google'ladım adını soyadını buluşmadan önce bir güven tesis etmek için. Ya kocaman bir bilmem emlak bilmem nesinin işte elmas pırlanta şirketinin oğluydu. Ve zaten adamın profil fotoğrafında şeyler var. Ve işte böyle helikopter kullanırken, uçak kullanırken, bilmem ata binerken, yatta Ferrari, Lamborghini, üç yüz bin dolarlık saatler falan. Böyle bir durum var. Hatta kadının birinin borcuna karşılık saati veriyor. Saat de kolpa şey çıkıyor, çakma çıkıyor. Şimdi Tinder'da millet kimseyle eşleşemezken, hani bu bizim ülkemizde zaten böyle de, Diğer ülkelerde niye bu adam bunu nasıl yapıyor? Aslında bütün kadınların bir şeyi var. E, aynı şey var. Hep söylüyorum. Hepimiz aynı şeyi istiyoruz. İşte bu adam bir de mesela aşkım diyor, bebeğim diyor, hiçbir yerden ayrılmıyor ve güzel şeyler. Beş yıldızlı bir otele götürüyor. Ya ambiyans yani. Şimdi paranın doğru kullanılmasıyla ilgili tabii böyle bir şey var. Şimdi sen gidip de bir kızı hani Kardeşler Pide Kebap Salonu'na hep buna örneği veririm. İsmini de özellikle böyle seçerim. Kardeşler Pide Kebap Salonu. Şimdi bizim ülkemizde özellikle gelişmekte olan Orta Doğu kökenli, oryantal yani ülkelerde bu algısal şeyler, çekilsel şeyler çoktur. Mesela şu anda ergenler, ben öyle Z kuşağı, P kuşağı falan demeyi sevmiyorum ama ergenler işte on üç, on yedi yaş, on sekiz yaşındakiler şuursuzca iPhone istiyorlar. Yani iPhone iyi olduğu için değil aslında. Hani Ali'nin iPhone'u var desinler diye sadece. Aslında iPhone'un da yapacağı çok bir şey yok yani. Yoksa Samsung'un son modeli de şahane. Ama o değil yani. Şimdi bunu istiyorlar. Şimdi bunun gibi sen bir kızı alıp da Hilton'un roof'unda bir yemek yedirirsen başka bir şey. Kardeşler Pide Kebap Salonu başka bir şey. İşte sen janti bir takım elbise, güzel bir parfüm kokuyorsan başka bir şey. Şimdi orada benim için belgeselde en çok dikkatimi çeken yerlerden biri şuydu. Kadının biri diyor ki ya bana öyle bir çiçek buketi gönderdi ki ben hayatım boyunca böyle bir çiçek buketi almamıştım diyor. Tamam mı? Ve o an ben bunu yani Avustralyalı mı, Finlandiyalı mı falan yani European bir kadın söylüyor bunu, anladın mı? Ha bir, ben de düşündüm yani Avrupalı, Amerikalı bir kadın bile bunu söylerken bizim Türk kadınlarını düşündüm. Gerçekten acaba şöyle güzel bir buket çiçek almış Türk kadını sayısı kaçtır? Oranı kaçtır acaba? Bir düşünelim şöyle. Biz erkekler ne kadar alıyoruz? Kadınlar bile birbirine çiçek almıyor. Çiçek bir de ağzına tükürdüğümün ülkesinde çok pahalı bir şey yani. Artık hele şu son ekonomik dönemde her şeyle birlikte o da öyle pahalı bir hale geldi ki ne olduğu belli değil. Yani gidip de bir buket çiçeğe yüz elli lira, iki yüz lira vereceğine lan o iki yüz liraya bana şeyden Trendyol'dan bir tane belki tişört işte bir kazak alsan daha çok hoşuna gidecek. Ama yine de böyle bir şey var yani. Buradan bunu anlıyoruz yani.
Kadınlar bir şekilde aynı şeylerden hoşlanıyor. Ve bunları bilmemiz lazım. Bir de şu var. Bütün paradan bağımsız olarak işte adam düşmanlarım var diyor, siyasi rekabet diyor, bir şey diyor, işte korumam var diyor, bilmem ne ve korumasıyla ilgili işte bir yerde bir olaya karışmışlar artık da kavga ettiler, etmişler herhalde, barda dayak mı yemişler, neyse sebebi ne olduğu belli değil ama bir böyle bir kanlı revanlı bir da, kavganın sonucunda böyle iri yarı herifin de kan aldığı manadığı falan bir şey var. Fotoğraf var. Bunu mesela kadınlara atıyor. O kanlı, dövüşlü, bilmem neli, başıma bir şey geldi, yamuldum, yıprandım falan kısmı değişik sıra, extraordinary dediğimiz sıra dışı bir şey yaratıyor ve kadının da algısını kırmaya yardımcı oluyor. Yani bu e, erkeğin de böyledir yani. Hani hep derler ya böyle arıza kadınların hoşlarına gidiyor. Yani hep kendi başına kalan, her, her şeyi halleden bir kadındansa böyle ay öldüm bittim şey yardım et sana muhtacım falan diyen kadınları falan biraz daha çok sever erkekler. Çünkü salak kendini güçlü zanneder. İşte Seyit Onbaşı dediğimiz şey yani. Hani şeyi açınca böyle kavanozun kapağını. Hep söylüyorum kadınlara yani. Diyorum ki yani kavanozun kapağını aç, açma. Yani açabiliyorsan da açma ya. <laughs> Anladın mı? Hadi de ki ya şu kavanozun kapağını açamadım bir açar mısın? O da gitsin öyle açsın buyur falan diye versin yani. <laughs> Salak yani. Erkek öyle bir salak. Öyleyiz yani. Yani bir kavanoz kapağını açınca Seyit Onbaşı hani bilmem kaç kiloluk çop topu kurtar kaldırdık yükledik de sanki Çanakkale zaferi ülkeyi kurtardık. Atatürk'ün başyaveri Salih Bozuz. Değiliz ama öyleyiz yani. Bunun hesap. Bu görsel şeyler ve adrenalinsel şeyler işe yarıyor. Yani sen sadece şuysan okula gittim, okuldan sonra çıktım eve geldim, ders çalıştım, Survivor seyrettim. İşte P U B G oynadım falan. Yani sıradan merak uyandırmayan birisi. Hani ben seni arkadaş olarak görüyorum var ya oraya gir. Hani neden kadınlar efendi yerine fırlamaları severler? Fırlamada bir adrenalin var, bir heyecan var yani. İşte diyorum ya kavga, yani kavga bile şey, bu kan, revan bir merak oluşuyor. Hani Acun ne yapıyor? Konsey monsey yapıyor bilmem ne. Bu gece elenen isim açıklayacağım. Az sonra elenen ismi veriyorum falan. Reklam, meklam bilmem ne bir saat bir şeyler yapıyor yani. Heyecan, dım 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 müzik, merak duygusu işte. Şimdi maske kimsin sen diye bir yarışma çıkmış mesela. Orada böyle kostümlü bir takım tipler var ve bunların içinde ünlüler var yani. Çok tuttu. Niye? Çünkü merak var yani. Aslında oradaki kişiyi biliyorsun ama kim olduğunu bilmiyorsun. O ipuçları falan. Oyun var. Bu da işe yarıyor. İşte buradan hesap, tamam mı? Bu analizde de kadınlara güvendi ve temel şeyi seyrediyor. Bu Lost, bence bu herif zaten kaç yaşında ona da bilmiyorum. Şimdi bu bakayım yani. Simon Leviev miydi?
Kaç yaşında yani? Ona da bakmak lazım. Ama çok yaşında değildir yani. Yani nereden baksan otuz anca vardır yani. Öyle bakarsan da. Bence bu adam ne yapmış biliyor musun? Lost'u seyretmiş. Siz Lost'u seyrettiniz mi? Bu da gençliğinde, ergenken on beş yaşlarında falan Lost'u seyretmiş. Abi Lost'taki Sawyer. Lost'taki Sawyer böyle kadınları tokatlayan bir tipti, tamam mı? Hatta asas adı da Sawyer değildi. Onun babası, annesini de öyle tokatlamışlar falan filan bir hikaye. Ve aslında yirmi yıldır, otuz yıldır olan hikaye. Yani şimdi Müge Anlı bilmem ne gibi şeylere bakıyorsun. Orada da şeyler var böyle evleneceğim diye yaşlı yaşlı adamları altınlarını alıp tokatlayıp kaçıyorlar, tamam mı? Hep psikoloji aynı. Yani aynı tokatlama yöntemi yirmi yıldır, elli yıldır işliyor. Kadında da işliyor, erkekte de işliyor. Bu değişmiyor. <clears throat> Yani bir vaat veriyorlar, bir merak uyandırıyorlar, bir şey yapıyorlar. Burada da güven veriyor. Bir dolandırıcıların temel tekniğidir bu. Bak bugün çok basit bir şey söyleyeyim. Şunu yapsam ben, yani dolandırıcı olsam şunu yapsam, güzel bir araba alsam, şöyle bir Mercedes, tamam mı? Janti takımımı giysem, koluma bir saat bilmem ne. Ondan sonra desem ki ben gitsem bir köyün ortasına, selamun aleyküm ağalar bilmem ne, ben yatırımcıyım, şurada şunu yapacağız, burada bunu yapacağız. Bir şey yapsam, tamam mı? Birinin arsasını elli bin liraya alsam, birine bir, bir şey yapsam, ortalık, ortaklık ver bilmem ne ya, birinden bir yirmi bin lira tokatlayacak gibi yapacaksın. yirmi bin liraya alacaksın, tamam mı? Sana bir ay sonra ona otuz bin lira, on bin lira para diyeceksin ki sen kar ettin, benimle ortak oldun ilk olana. Sonra ikincisine. Ulan böyle üç beş kişiden al, on alacaksın, yirmi vereceksin, on alacaksın, yirmi vereceksin. Aa bakacaklar ki ulan zaten herifte bir sürü para var, para da kazandırıyor. Önce güveni aldıktan sonra yani yüz lira borç al, yüz beş lira öde, bin lira borç al, bin beş lira öde, bin beş yüz lira öde, on bin lira borç al, on beş bin öde, bir milyon, şey yüz bin borç al, yüz yirmi bin öde, bir milyon borç al, vın turizm. Tokatladın gitti. Yani güven oluşturma. Hep bu var. Adam da bu güveni oluşturmuş. Hep beş yıldızlı otellere götürmüş. En güzel partilere götürmüş. Sosyal kanıt olarak çocuğunun ve annesinin yanında götürmüş. Aynı uçakta. Diyor ki bu benim çocuğumun annesi diyor. Ve onunla aşk yaşıyor. Yani çocuğunun annesine de sahip çıkan iyi bir baba, medeni adam, atmamış, bilmem ne yapmamış, bir sürü şey. Sistem hep aynı. Özü. Şunu demek istiyorum. Buradaki kadınlar istedikleri kadar ağlasınlar. Aslında onun o lüks yaşamından, o adrenalinden heyecanlanmışlar. Ve de şey de var mesela, şu da var. Diyor ki adam, yani adama borç veriyorlar. Ee, yirmi bin dolar borç veriyorlar. Sonra adam bir süre sonra ödemiyor. Diyor ki hadi ödesene falan diyor. Adam tamam diyor, bir çek yazıyorum sana diyor. Çek mesela yirmi beş bin, otuz bin dolar. Yani şey diyor yani ben ona yirmi bin dolar vermiştim. yirmi bin doları kurtaracağım mı diye düşünürken adam bana otuz bin dolar verdi. Bu çok mutluyum yani. Bir de borç verdiğin için on bin dolar kâra geçiyorsun. Ama tabii fake o çekler yani. Sadece sakinleştiriyor. Para gelmiyor ama hep gazını böyle alıyor. Ve bunlar Aslında e, bir şekilde böyle iyi bir adamı isteyen tipler. Yani orada da şey var. E, bu o adamın altında işte İsrailliyim bilmem neyim yazıyor. Ama İsrail'in bir şeyi var yani. O adam ben aynı tiple ben Mısırlıyım yazsaydı ve bir Müslümanım yazsaydı çok daha düşerdi oran. Yani tamam mı? Bunun da etkisi var yani. Bunun için hep kurallar ve kalıpları anlamamız gerekiyor. İşte çiçek alıyorsun, güzel bir yere götürüyorsun, eğlendiriyorsun, güven veriyorsun. Aslında bunları istiyorlar. Ha sen ben bunları niye söylüyorum? Dolandıralım. Biz nasıl kadın dolandırırız? Siz nasıl kadın dolandırırsınız? Ya da erkekler sizi nasıl dolandırmasın diye anlatmıyorum bunu. Bunu anlatmamdaki temel güdü şu. Yani kadın erkek ilişkilerinin temel dinamiklerini anlayıp unuttuğumuz, utan, vazgeçtiğimiz anlardan anlamamız gerekiyor. Yani sıradan bir hayat yaşıyoruz hepimiz. Özellikle şu son dönemde bu ülkede şeyler acayip arttı. Fiyatlar arttı falan. Artık artık online'a dönüyor yani. Anladın mı? Yani dışarı çıkıp bir şey yapmak çok zorlaşmaya başladı. Bu sıradanın içinde bir aksiyon bulmamız lazım. Yani aksiyon olan yerde harekette bereket vardır diyorlar ya. Aksiyon çekicilik yapıyor yani. Her zaman sporcu işte yani sahnedeki adam, gitar çalana, sahneye şarkı söyleyene etkilenme oluyor. Yani herkes bunu seviyor. Yani sırada bir etiketin olması lazım, bir özelliğin olması lazım. Yani bir etiketteyken label, hani bir videoyu etiketliyorsun ya, bu videoda neler var? Yani hangi konular, neler anlatıyor, ne nedir ya da işte tag atıyorsun işte hani bir yerde taglerin ol, senin bir tag'in olması lazım. Yani bomboş bir tag, yani hiç değilse doğa fotoğrafı şeklinde doğa diye tagliyorsun ama o bile yoksa senin taglerin neler yani? Sadece erkek veya kadın tag, o kadar. Yani kadınlar mesela kıyafetlerine önem gösterdiklerinde, kilolarına önem gösterdiklerinde dünya değişiyor yani. Kadınlar için o kadar basit ki aslında biraz güler yüz, azıcık cilve. Biraz güler yüz, azıcık cilve, biraz şık giyinme bir kadını yüz seksen derece değiştirip çevresinde şey gibi bal peteğine uçuşan arılar gibi herifler uçmaya başlıyor. Yani buradan hesapla bu Tinder avcısında da çok klasik bin yıllık dönemler, yani dönen tekniklerin hepsi basit bir şekilde uygulanmış ve basit bir şekilde de yemişler yani. Ha bunu ben de yaparım. Gerçekten yaparım ama dolandırıcı değilim yani. Dolandırıcı olsam ben de yaparım. Çok zor bir şey değil bu. Çünkü sistemin şeyi belli.
Ana hatları belli. Hani ne diyoruz? Hani araba istedim, ergen diyorum yani. Ergenler bile bunu istiyor yani. Veya hadi orada iPhone'da ya da Samsung'da bir şey var, marka var. Hani bir kalite var bir yerde sonuçta. Hani RAM'iydi, kapasitesi, ekranıydı falandı filandı. Ama yani ayakkabı var yani bilmiyorum şimdi de adını, saçma sapan bir ayakkabı yani. on bin liraya yani şimdi sen on bin liralık ayakkabıyı, on iki bin liralık ayakkabıyı giyince ne oluyor? Ya bir şey olmuyor işte. Olay o. Hani snobbing deniyor buna. Snobların, züppelerin şeyi. Hani ben o level'dayım. Ya ben on beş bin liralık ayakkabı giyiyorum. Sen kimsin? Ya da ben artık bu level'ın adamıyım modu yani. İşte Doğu Demirkol diye bir komedyen vardı. Var yani. Geçen gün bir videosuna rastladım. Bir yerde bir işte ödüle falan katılmış da böyle o ödülde bunu bilmem kim buna özel kıyafet dikmiş falan yani. Tamam mı? Yani şundan üç yıl önce Doğu Demirkol senin benim gibi çıkan komik şeyler anlatan bir adamdı. Bak, üç yıl o içinde yani galaya giderken bilmem ne modacısından özel kıyafet, işte Simbat kostümü gibi bir şey. Ben artık o level'dayım falan diyor yani. Şimdi bunun gibi. Bunlar basit şeyler ve bunları kullandığında bu hepsini yapamıyorsun ama ne kadarını yaparsan ona göre karşı taraftan bir çekicilik sağlayabiliyorsun. Ve herkesle yani ulaşma, uğraşmamak lazım. Sakin olmak lazım ve gezmek lazım. Bakın bu adam çok geziyordu. Bir özelliği de buydu. Dünyanın her yerine geziyordu. Çok yani çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir var ya, ona benzer bir şey. Çok geziyordu. Gezmek de önemli. Ha ben gezemem. Yani ben, tabii ki imkan bazı şeyler ama hani mahallenin içinde durmakla başka bir yere gitmek de aynı şey. Her zaman söylüyorum. Yani bir kızla ilk buluşunuzda hep aynı yere, hep Ankara'daysan mesela hep Tunalı'ya gitme. Hep aynı yere gitme. Onun daha önce görmediği, bilmediği bir yere götür. Tamam mı? Veya kadın, sen de erkeğe daha önce onun görmediği, bilmediği bir hikaye anlat. Sıradan kızlar gibi aa tırnağım kırıldı, Instagram'da şöyle oldu falan diye saçma sapan şeyler yapma. Diğer kadınlar da göremediği bir şey bulsun sende. O zaman diyecek ya bu kadın farklı. Hani bu diğerleri gibi değil. Aslında bu diğerlerinden farklı dedirttirmemiz lazım olumlu yönde. Ve bu adam işte ben diğerlerinden farklıyımı çok basit bir şekilde dedirtiyor ve öyle dedirtiyor ki kadınları da takır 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 tokatlıyor. Ve şu an dünya ikiye bölünmüş bir durumda. Adam şerefsiz mi? Adam iyi mi yapmış? Çünkü adam aslında dolandırmıyor. Niye dolandırmıyor? Şöyle dolandırmıyor. Kadınlardan borç istiyor. Ve borcunu ödemiyor. Bu dolandırmak değil. Yani teknik olarak hukuken bu dolandırmak değil. Birinden borç istiyorsun ve borcunu ödemiyorsun. Başka menfaatlerle, başka vaatlerle kandırıp tokatlamıyor. Bunun için dolandırıcılık değil. Kadınlardan borç istiyor. Ben sana ödeyeceğim diyor. Ama ödemiyor. Ha bunun dolandırıcılık kısmı işte kendini zengin gibi biri gösteriyor. Kadınlar onun zengin olduğunu düşünmeseler de o parayı vermezlerdi falan gibi bazı hukuki çatışmalar var ama burası bizi ilgilendiren kısımlar değil.
Önemli olan insanlara çekici bir şeyler sunmak. Her zaman bu. Birazcık bu konu üzerine düşünün derim. Bedir podcast gelmiyor, podcast gelmiyor, podcast gelmiyor. Abi ne olur podcast yap abi, podcast yap diyenler için de umarım güzel bir podcast olmuştur. Joker'li keyifli sohbetler buralarda.